Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rico oynuyorum. E, Rico ile bölüm aralarında ne yapıyorum filan diye. Rico'yu çok sevdiğim bir karakter kendisi. Hemen oyun alanında başlayalım. Gördüğünüz üzere Rico ile sağdan gidilir arkadaşlar. Şuradaki sağdaki karakterler ezilir. Aha, karşıda da Rico, o da sağdan gelmiş. Pis. O da taktiği biliyor. Bakın arkadaşlar, solda bir tek böyle iyi karakterler olur. Sol karakterleri bırakın o yüzden. Onlar öldürür sizi. Onun yerine şu sol taraftaki ezik karakterler gelir. Onları alabilirsiniz. elli canım kaldı, hala vuruyorum ya. Tamam, biraz toparlayalım şu canı. Bakın, sektirerek sektirerek. Ondan sonra arkadaşlar şuradaki anam. Eyvah. Öldük. Hayır. Hayır ya. Gol attı. Soldan. Oradaki büyük karakter soldan gelecek çünkü. Ana hat çökmesin. Ana hat. Aha, hat çökmedi. Ne oluyor la? Harbi. Ya bizimkiler burada arkadaşlar biraz şeydi ya. Yani takım biraz kötüydü. Yoksa ben dün baya baya bir kastım, kırk kupa falan. Bir yüz kupa kasabilirdim ama yoruldum, sonra biraz bıraktım. Rico ile beş yüz altıya çıkardım. yirmi birinci rütbe kendisi ama düştü baya. Şu sezon şey finalli sezonda filan. Çok... Aa, o benim dibime mi geliyor? Hii, gördüm onu. Tamam tamam, anladım. Anladım, şu an gidiyor. Gelme. Şu arka taraftaki atıcıları vurmamız lazım. Bir de şu tiki. Tik olursa zaten çok büyük rahatlayacağız da. Bizimkiler de az bir şey değil ha. Bizde de tik varmış. Bu arada bu topu ben engelciyim. Ya bizi öyle keriz mi sandınız? Ha? Ha? İkinizi de tek de aldım. Gol attım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle alalım.
Buradan ona vurabilir miyim? Kestim. Kestim arkadaş onu. Gel seni de keseyim. Onu da kestim. Eyvah bitti. Ona kesemezdim. Ultili tik ve aynı zamanda canı tamsa arkadaşlar tikin bulaşmayın. Yani burada yük ya git. Sakın ha. Aman bak bize atıyordu gördüm. Aha. Aha tamam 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 tamam. Aldık aldık gol olmaz mı? At bana tik. Adamsın tik. Adam bana atmadı. Hii. Tamam tamam aldık onu da. Spike al bana at. Spike at bana dedim değil mi? Boşu boşuna demiyoruz. Öleceğini biliyorduk. Şuradan geliyor. Hii. Arkadaşlar sakın hayır ya. Arkadaşlar bakın o ay hayır. Adamsın Tik. Tik burada kahramanlık yaptı. Arkadaşlar bölüm arası serisinin de devamı gelecek. Özellikle Rise of Kingdoms'ı bayağı oynuyorum. Orada bayağı yani sizlerle her zaman video içerisinde olmak istedim. Bu seriyi amaçlayan şey o. Of nasıl kırk jeton kazandım. <laughs> Brawl Stars taktikleri videomu izleyin. O da güzel bir video oldu. Onun dışında arkadaşlar kutu açılım serimiz var. Çok bilgilendirici bir seri. Onu da aç, onu da izleyin. Türkiye'yi geziyorum serisi var. Onu hep izleyin. Hep izlenecek bir seri. La la El Prim Prim Prim. Uf, adam havalı atacaktı ya. Ya Poco ya. Poco'nun suçu. Birazcık birazcık adam alayım. Şunları birazcık hattını çökersem bana yeter. Ben burada tutunayım. Adamlar iki saniyede gol attı. İki dakika, bir dakika olmadı ya. Bir dakikalık olmadan iki gol yedik. Arkadaşlar bir de sizinle beraber görev yapmak istiyorum. Zamanımız varmış. sekiz dakika olacak bu video. Nasıl bir? Yok ya. Görev yok böyle. on iki düşman yok et. En iyi savaş topunda olur bu. Evet arkadaşlar. Arka hatlarını bir çökertelim arkadaşlar. Böyle diplerine kadar girelim bir.
Evet, hemen gol attık onların gibi. Şimdi direkt şuradan sol taraftan hücuma kalkıyoruz arkadaşlar. Aldım onu. Ver. I Q, ben yanlışlıkla adama engel mi oldum? Alırız ya. Bizimkiler çatır çatır sol tarafta hepsini kesti. Adamsınız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere her şey çok güzel gidiyor. Şu Max, Max, Max git. Max, Max. Max ya. Sen de aynı atar, atarsın oraya ulti bak, bir de gülücük işareti çıkartıyor pis. Bittin sen, bittin bittin. Zaten yeniyoruz arkadaşlar yani öylesine şey yapıyor. Şimdi şuradan ben de bir gülücük emojisi çıkartayım onu yendi, yendiğimde. Hop kanka, öyle çabuk gidemezsin ama. O biraz kötü oldu. Hop. Ha, çok güzel atmıştım da bayağı sekti ya. Yani bayağı bayağı bir yer tarafı çarptı. Hiç öyle düşünmemiştim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hop kanka ben geldim. Gel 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 gel. Öldün sen. Uf. Uf, gole bak. Gol de çok güzeldi. Evet arkadaşlar, bugünlük sizlerle bu kadar olsun. Bölüm arası oynuyorum. Ee, bu ana bölümler dışında. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.